Cebimize bugün hangi mesajları koyduk? Buna bir bakalım. Şimdi bugün sabahleyin çocuklarda göz kaymalarını, şaşılığı konuştuk. Şaşılık doğuştan bile olabilir. Bir kere demir eksikliğinin göz kaymalarını arttırabileceğini, var olanı daha yukarıya çıkartabileceğini görmüş olduk. Uzmanımız bunu söyledi. Ayrıca yediklerimize dikkat edelim dedi. A vitaminini alalım ama A vitaminde biriken bir vitamin çok aşırı miktarlarda almayalım mutlaka. Çocuklar da uzun süre TV başında, televizyon başında kalmamalı. Bu süreyi 10 yaşından sonra bile olan çocuklarda 2 saati aşmamalı dedi. Yani bunun içine bilgisayarlarımız da dahil. Peki bir de çok önemli konu, bence bugünün en önemli çocuklardaki şaşılık konusundaki mesajı, çocuklarımızı mutlaka ilk bir yıl içinde göz doktoruna götürmemiz lazım. Ve hatta değil mi Nilüfer'cim, yanlış hatırlamıyorum, çocuk göz uzmanına götürmemiz lazım.
Evet, branşına götürmek her zaman daha faydalı dedi hocamız.
Yani normal göz doktorunun dışında artık çocuk göz doktorlarımız da var. Onlara götürmekte fayda var. İlk bir yıl içinde mutlaka ve mutlaka çocuğumuzun göz muayenesini yaptıralım. Bu gelişimi için çok önemli. Çünkü beyni bizim görmemiz gözde başlıyor ama beyinde bitiyor. Beynin öğrenmesi ilk bir yıl içinde çok önemli ortaya çıkıyor. Onun için bunu kaçırmayalım dedi. Gelelim ikinci konumuza, hipertansiyon. Nevres Hoca sağ olsun gene bize çok tatlı, çok keyifli bir dille anlattı. Bir kere bunamanın önemli sebeplerinden biridir hipertansiyon. Çünkü hipertansiyona bağlı beynin içinde oluşan küçük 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 fare yeniği gibi yenikler bizim beynimizde zaman içinde unutmamıza sebep olan, bunamaya sebep olanlardan biridir. İkincisi, sorduk, dedik ki hipertansiyonun seviyesi ne olmalıdır? Yani bizim tansiyonumuz kaçın altında olmalıdır? 70 yaş altında, 140'ın altında tansiyon iyidir dedi. Başka bir şeye bakmayın. Büyük tansiyonunuz 140'ın altındaysa 70 yaş altında iyi. 70'in üstünde de 150'nin altında tutuyorsanız dert etmeyin kendinize dedi. Bir de tansiyon ölçmeyi söyledi. Hakikaten çok önemli. Tansiyonunuzu ölçtürmenin iki tane önemli ideal koşulu var. Biri sizin tarafınızdan sağlanacak olan, yani bir saat öncesinden sigara kahve içmeyi bırakacaksınız. Çok aç çok tok olmayacaksınız. İdrara çıkmış olacaksınız ama hemen de öncesinde olmayacak. Dinlenmiş olacaksınız. Bütün bunlar gerçekleştiğinde siz üstünüze düşeni yapmış olacaksınız. Bir de ölçen profesyonelin de yapması gereken şeyler var ki tansiyon ölçmeyi doğru bilmesi lazım. Yanlış ölçme ihtimali oldukça çoktur. Onun için tansiyonunuza dikkat edin.
Tansiyon dedi sağ koldan ölçtürün.
Evet.
Senin sorundu bu.
Çünkü ben hep mesela kendi tansiyonumu da ölçerken sağdan mı ölçmeliyim, soldan mı, o tereddütü hep yaşarım. Sağ kolmuş doğrusu. Bugün artık bundan eminiz.
Evet, sağ kol dedi sağınızı kullanıyorsanız, sol kolunuzu kullanıyorsanız da soldan ölçtürün. Ama ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Hı hı.
Hep aynı koldan ölçtürün. Hep aynı koldan ölçtürün ki sonradan arada karışıklıklar olmasın takip açısından.
Hı. Takibi daha doğru yapmak için herhalde, değil mi?
Evet. Peki şimdi gelelim üçüncü konumuza. Kemik erimesi. Hocamız da burada zaten. Bir kere beslenmemiz, sporumuz, egzersizimiz çok önemli. Burada benim bildiğim 30 yaşa kadar bizim kemiklerimiz depolanıyor değil mi? Yani kemiğin yoğunluğu 30 yaşa kadar depolanıyor. Doğru mu?
Erken yaşlarda daha fazla.
Evet, erken yaşlarda 30 yaştan sonra artık kaybetmemeye çalışıyoruz kemik dokumuzu. Yani bir banka olarak düşünürsek yatırımlarımızı erken yaşta 5, 10, 15, 20'li yaşlarda yapalım. Daha sonra biz onun faizini kullanacağız. Emeklilik yaşımız biraz kemik erimesinde erken geliyor. Omurga kırıklarındaki en önemli bulgu ağrı. Küçük ağrıları da lütfen kale alın. Özellikle uzun süren, geçmeyen ağrılarınız varsa. Hocamız örnek verdi. Dedi ki yere eğildiniz, bir tabureden eğildiniz ya da ufak bir yerden düştünüz. Bir ağrı oluştu ve yaklaşık 3 gün, 5 gün, bir hafta geçmiyorsa mutlaka bir doktora gitmekte fayda var. Biraz da aslında bize de düşüyor. Doktorlarımız da biraz onlar kızsalar bile dürtmekte fayda var. Çünkü her gün bir sürü insan gören bir polikliniğe gittiğinizde 100 hasta görülüyorsa atlama ihtimali insandır, olabilir. Ağrınızın geçmediğini, kalıcı olduğunu mutlaka vurgulayın diyoruz. Ne demişiz? Kemik erimesi çocuk yaşlarında başlar dediniz. Evet, çocuk yaşlarında başlar. Onun için her daim uyanık olmalı. Anneler çocuklarına özellikle çok dikkat etmeli. Bir de stresten uzak durmalıyız demiş arkadaşlarımız. Doğru mu?
Ütopik bir şey gibi geldi bana biraz.